Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamilelere yöneltilmemesi gereken sorular, hamilelik zamanında, lohusa zamanında yöneltilmemesi gereken sorular hakkında konuşmak istiyorum. Benim de yaşadığım ve çevremin de birçok bu konudan muzdarip olduğu sorunları sizlere bahsetmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni ve videolarımı takip edebilirsiniz. Umarım sizler için güzel bir video olur. Hamilelik zamanında, ben de hamile olduktan sonra gerçi bu sorularla karşılaştım. Genelde hep böyle sık boğaz ediyorlar. Çevremiz, akranlarımız, işte dostlarımız, eşlerimiz, çevremizdeki herkes bir takım sorular yöneltmeye başlıyor. Özellikle bence hamilelere hiç sorulmaması gereken sorular arasında bebeğin emiyor mu? Yani ben bu soruyla çok karşılaştım. Olur olmadık insanlar bebeğin emiyor mu? Bebeğine sütün yetiyor mu? Bebeğin yeteri kadar mama alıyor mu? Gibi sorular yöneltti. Tabii siz lohusasınız. kırk gün boyunca bir lohusalık döneminiz var. Zaten onun stresi, zaten onun bir vermiş olduğu e, burhamı zaten yaşıyorsunuz. Bir de onun üzerine size emiyor mu, sütün yetiyor mu, e, yeteri kadar işte bebeğini besleyebiliyor musun gibi abuk subuk sorular soruluyor. Bence bu soruların hiçbirini hamilelere yöneltmeyin. Çünkü gerçekten insanların hem canını sıkıyor, hem morallerini bozuyor, hem de lohusa döneminde bazı hamilelerde lohusa depresyonuna girmeye daha müsait ve açık oluyor. O yüzden başta sütün yetiyor mu diye sormamak en iyisi diye düşünüyorum. Çünkü biz bu soruyu yönelttiğimizde bir zaman stresi bitmeyeceği gibi, o hamile kişinin stresi bitmeyeceği gibi tüm yetiyor mu stresine girdiği için bebeğine süt de veremeyecektir. Yani bunlar çok böyle birbiriyle bağlantılı konular. O yüzden lütfen hamilelere sütün yetiyor mu diye sormayalım. İkinci diğer en önemli olaylardan bir tanesi ve benim karşılaştığım olaylardan bir tanesi genelde hep kilo ile ilgili olan şeylerde. Benim bebeğim biliyorsunuz biraz kilolu doğdu. Ee, ve çevremde olan e, bebeklerle hep kıyaslanıldı kilosu. İşte benim bebeğim dört kilo yüz yirmi gram kadar doğdu ve devamlı işte kilosu nasıl, ne, nasıl bu, bu kadar kilolu oldu, de bu kiloya sahip oldu, e benim bebeğim kilo almıyor, neden böyle falan filan. İnanın benim bebeğimin kilosu az da olsa o hiçbir anneye aslında bunları söylememek lazım. Çünkü insanlar hiç mi düşünmüyor bilmiyorum. Hani bir tek bende mi var bu sorun? Hiç mi hani akıllarından geçirmiyorlar bunları söylerken, konuşurken ya da yaparken? Yani ben çok üzülüyorum. Çünkü genelde bebeğin E, kilosuna takmış durumdalar. İşte çok zayıf olduğunda aa bebeğin zayıf emmiyor mu? Çok kilolu olduğunda aa ileriki zamanlarda obez olacak bu çocuk herhalde, daha az yesin. İşte e, ya da kendi çocuğuyla kıyaslıyor hemencecik, sen hangi sütü kullanıyorsun, hangi mamayı kullanıyorsun? Arkadaşlar önemli olan o çocuğun çok fazla kilolu olması değil, o çocuğun sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi. Ya ben bunlardan gerçekten bu sorulardan çok fazlasıyla boğulduğum zamanlar oldu. Zaten o zamanlarda bayağı bir kilo alıyorsunuz dediğiniz gibi. Bir kilo alımınız var, Lohusa sendromuna gireceğiniz bir dönem, stres yaptığınız bir dönem. Bir de böyle sorular gelince ekstradan yoruluyorsunuz. Üçüncü konuda hani çevremizde hiç aslında kendi hayatımıza dahil etmediğimiz ama nedense bizim hayatımıza girmeyi bir meziyet haline getiren ya da bizim hayatımıza dahil olmayı zoraki de olsa isteyen bir topluluk var. Onların da değişik sorularıyla karşılaştım. Mesela ilginç bir anımdan bahsetmek istiyorum size. Bana dediler ki bebeğinin ismi şu olsun. Ben Ilgar ismini çok beğendim. Değişik bir isim, çevremde olan bir isim değil. Hoşuma gitti yani, ben anne babası olarak bir isme karar vermişim. Ama hiç böyle beklemediğiniz insanlardan işte bence ismi o olmasın, çok değişik bir isim, daha geleneksel bir isim koysaydın olmaz mıydı gibi yorumlar aldım. Bana çok garip geldi. Çünkü bizim karar vermemiz gerekiyor. Yani benim bildiğim annesi ve babasının karar vermesi gereken e, bu konuya gene dahil oldular. Aa siz şu ismi koymayın, işte şunu koyun. İyi tamam da ben karar vermişim, ben seçmişim, ben beğenmişim. Ben seçip beğendikten sonra hani senin bu konu hakkında yani fikir yürütme özelliğin nereden geliyor? Yani ben bunu ben bunu karar vermişim, ben bunu seçmişim, ben bunu beğenmişim. Bu benim fikrim, bu bizim fikrimiz. Yani o çocuk sana ait değil, bize ait. E şimdi kalkıp işte şu yok şu ismi koymayın, yok bu ismi koymayın. Ben bunları yaşadım ve gerçekten çok sıkıcı sorulardı bence. Çok insanların işte burnunu soktukları ekstrem şeylerdi. Bence olmaması gerekiyor. Ondan sonra başka neler yaşadım? Mesela benim bir arkadaşım şey yaşamış. E, demişler yani bebeğine mesela doğum sırasında biliyorsunuz bazı bebeklerde baş yamukluğu olabiliyor. Hani illaki vakumla çekilmesi gerekmiyor ama baş yamukluğu olabiliyor. Ya da doğum sonrasında yatırma yatış pozisyonundan kaynaklı da kafa şekil bozukluğu olabiliyor. Hani ve e, kız yani zaten hani o dönemlerde bildiğiniz gibi bir, de, anlattığım gibi stresler yaşıyordu falan. Birisi gelmiş demiş ki işte aa kafasında şekil bozukluğu var. Ya senin bunu kalkıp onu hatırlatmana gerek yok ki. O kız zaten biliyor, o kişi zaten biliyor.
Kim ister bebeğinin kalkıp da bir şekil bozukluğu olsun, bir şey olsun, bir sağlığında bir kusur olsun? Kim ister? Hiç kimse istemez. Ama sen bunu söyledikçe o insanı daha fazla üzüyorsun. Niye empatiden yoksun insanlar büyüyor bilmiyorum. Empatide, empatiden yoksun yetiştirilmiş insanlar bunu yapar. Ya bir empati yapın. Bir onun yerine kendinizi koyun. Yani bu aynı şekilde Down sendromlu çocuk da olabilir. Otizm belirtisi bir çocuk da olabilir. Ya çocuklarımıza bence şeyi öğretmek lazım. Yani hepimiz bir engelli adayıyız. Hepimiz o durumda olabilecek kapasitede insanlarız. Ne olursunuz bunları yapmayın. İnsanları bunları yapmayın. Ya çünkü hani üzülüyorum mesela ben yanımdan böyle özel çocuklar geçtiği zaman bile direkt olarak anne ve çocuğun yüzüne bakmıyorum ki rahatsız olmasın. Çünkü onlar da bizim gibi aslında. Bunları normalleştirmemiz lazım. Ama bakıyorum işte bir ayrıştırma var. Bir hani hor görme durumu var. Bir şey yapma durumu var. Bunları yapmayın. O anneleri de üzmeyin yani. Zaten yeteri kadar yükleri ağır ve yeteri kadar üzülüyorlar. Gene bir mevzudan bahsetmek istiyorum. Özel çocuğa sahip arkadaşlarım da var. Hani ben hep yanlarında oldum inanın ki. Her zaman yanlarında oldum ve her zaman da yanlarında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Onlarla çocuklarımızı oynatmalıyız. Onları ayrıştırmamalıyız. Onları oyunlara dahil etmeliyiz. Ben bu kanıdayım. Hani anneye yöneltilen kilo ile ilgili sorunlar. Çok kilo almışsın, işte biraz kilo mu aldım, fazla mı gidiyor? Ya da anne karnındayken bebek sen işte kilo almamışsın, bebeğinde acaba bir kusur mu var? Yani bu bunu söyleyebilmek gerçekten nasıl dilinize geliyor, nasıl oluyor, nasıl yapabiliyorlar? Anneleri, çok insanları üzüyor. O yüzden bunların hiçbirini yapmayın. Yani ben bilmiyorum, hani hep böyle akıl vermeye çalışan insan tipleri gördüm. Böyle bir şeyleri şunu şöyle yaparsan böyle olur. Hani bir de batıl inançlar vardır ya. Benim de takıldığım konular oldu. Mesela gece çocuğun tırnağı kesilmez. Mesela. Hani ne bileyim saçını hamilelik boyunca uzat, ömrü kısa olmasın. İnanın saçımı kesemedim dokuz ay boyunca. Çünkü eğer ben o saçı kestikten sonra çocuğumun başına bir iş gelmiş olsaydı ya da ben saçımı kestikten sonra küvez macerasını yaşamış olsaydım bu sefer düşünecektim ki ben demek ki saçımı kestim, benim başıma bunlar geldi. Yani gerçekten çok evhamlandırıyorlar. Yani bu süreç zaten stresli bir süreç. dokuz ay kolay bir zaman değil. dokuz ay boyunca karnımızda büyüttüğümüz bir evladımız var. Ve bunun stresini zaten yaşıyoruz. Ay bir şey olacak mı? Düşük tehlikesi, işte detaylı ultrason, işte ne bileyim her, her şekilde sağlıklı mı? Onu taşırken bile birçok böyle stresini yaşıyoruz zaten olayın. Bir de insanlar ekstradan burunları soktuğu zaman sanki marifetmiş gibi bu konular ekstra ekstra büyüyor. O yüzden konularda netliğinizi belirtin. Hani çok küçükken mesela çocukları öpmeye de ben karşıyım. Devamlı böyle hani çocukları mıncırmak, öpmek falan filan.
Net olun, yapmamanız gerekiyor çünkü mikrop kapabilir mesela. Hani e, uyarılarda bulunursak bu kim olursa olsun, yani bu eşiniz olabilir, e, kayınvalideniz olabilir, anneanne, babaanne, dede olabilir, herkes olabilir. Yani bu çevrenizdeki herhangi bir kişiler olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Oral dönemde özellikle çocukların ellerinin üstünden öpülmemesi gerekiyor. Çünkü elleri sürekli ağızlarında oldukları için bütün enfeksiyonlara açık hale geliyorlar. Ve bunu istemiyoruz. Yani bundan korunmak için çevrenizdeki her kim olursa mutlaka uyarın. Uyarmamak değil, yani bu sizin çocuğunuz, sizin evladınız. Sizin çocuğunuzla ilgili olan kararları sadece anne baba olarak aslında siz bilirsiniz. Tabii ki danışabilirsiniz. Ben danışmayın demiyorum. Hani herkese danışılabilir ama hiç sormadığımız kişiler ya da daha ilk kez bebeğinizi görmüş kişiler bebeğiniz hakkında fikirlerini böyle açık bir şekilde löp diye söylüyorlar ya, ben ona karşıyım. Yani hani birazcık aslında insanların durması gereken yeri bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani e, bu da benim şahsi fikrim. Tabii ki herkesin fikrine saygı duy, herkesin fikridir, kendisidir. Hani fikirlerine saygı duymaya çalışırım. Lakin e, çocuğuma zarar vermeyecek fikirler olduktan sonra ya da benim fikirlerime saygı eğer duyulmuyorsa ben de karşı tarafın fikirlerine çok da açık bir şekilde saygı duyamam. Ne bileyim, çevremde de bu gibi izlenimler gördüm. Yani mesela ek gıdaya başlar, ek gıdada hadi şunu yedir, bunu yedir, onu yedir. Yani tamam, hani yedir de bebek belki onu sevmiyor, bebek belki onu yemek istemiyor, belki bebeğin alerjisi var. Yemedi mi zorlamak, mesela ben ona da karşıyım. Yemiyorsa belki o çocuk, o, o bebek o tattan hoşlanmadı ya da gerçekten alerji yapıyor. Yani bebekler de inanın ki sizi yönlendiriyor zaten. Bebek ve anne ilişkisi çok özel bir ilişki. Bu ilişkiye de herkesin müdahil olmasına izin vermeyin yani. Hani e, benim işte bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Hani ben size bunları, bu der, bu dertlerimden ya da bu dert demeyeyim de bu, bu yaşadıklarımı bir nebze de olsa aktarmak istedim. Çünkü biliyorum ki benim gibi olan birçok anne var. Anne adayı var. Anne adaylarına da buradan hani gözleri korkmasın ama bu tarz davranışlarda bulunan birçok insan yanınıza gelecek ve moralinizi bozacak. Moralinizi bozmamaya çalışın. Onlardan da uzaklaşmaya çalışın derim ben. Çünkü yanınızda ne kadar olurlarsa bu sefer o kadar moraliniz bozuluyor, o kadar demoralize oluyorsunuz. Yani hani şey de yapmayayım mesela, hani çocuğu olmayan bir insana e, çocuğun var mı? Ya da çocuğu olan bir insana ikinciyi düşünüyor musun? Evlenmemiş bir insana ne zaman evleneceksin? Ne zaman yuva kuracaksın gibi böyle özel, çok kişisel soruları sorma taraftarı değilim ben. Çünkü herkes biliyor, yani herkes bazı şeylerin farkında. Onları devamlı söylemenin de o olayları hızlandıracağını düşünmeyin yani. Yani benim fikirlerim bu şekildeydi.
Gerçekten müzdarip olan birçok anne olduğunu düşünüyorum bu konuda. Bana da yorumlarda yazarsanız sizin de yaşadıklarınızı ben çok merak ediyorum. Siz de yaşadıklarınızı benimle paylaşırsanız birbirimizle güzel bir şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni ve videolarımı takip edebilirsiniz. Biraz geç oldu. Işık, ışığı da açamadım. Tam olarak böyle karanlık bir ortamda çekiyorum. Size aydınlık zamanda çekmek isterdim ama bir an evvel böyle videoyu toparlamak istedim. Bir de e, karnımız eşimle çok acıktı. Hadi dedik bir şeyler yiyelim derken biraz zaman geçti. Ama hazır tempomu tutturmuşken size bu videoyu çekmek istedim. O yüzden kusuruma bakmazsanız böyle karanlık oldu biraz. Sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum.